Çalıştın, çırpındın, didindin durdun. Gittiğin yerlere haneler kurdun. Bizim için gece gündüz yoruldun. Canımdan da candan ötesin babam. Doğru at gözüme at derdin. Harbi olmayı bize öğrettin. Hepimizi ilmek ilmek işledin. Özlemle ellerinden öperiz babam. Bizim için oldun gurbetçi. Reçber, tüccar, esnaf, işçi. Gözümde de en büyük emekçi. Sen oldun emektar babam. Seni anlayanların oldun rehberi. Eğri oturup doğru söylemeyi. Senden öğrendik helal yemeyi. Hakkını helal et can babam. Hakkını helal et canım babam.